Düver'e göre, göre şimdiye kadar incelenmiş ilkel denen her toplumda bile iktidar izleri vardır. Toplumsal düzenin oluşturulması ve karmaşadan kaçınılması adına bazen din adamları, bazen sihirbazlar, bazen bir heyet, bir zümre bütün toplumun yönetimini elinde bulundurmuştur. Parçaya göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Arkadaşlar, burada ilkel toplumlarda bile bir düzen arayışı olduğu ve bir siyasi güce ihtiyaç olduğundan bahsedilmiş. Ve bu düzenler kimi zaman din adamları tarafından, bazen sihirbazlar tarafından, bazen de bir topluluk zümre tarafından sağlanıldığı ifade edilmiştir. Dolayısıyla bu sorudan şu sonuca çıkıyor, anlaşılıyor. Toplumsal düzen arayışı eski toplumlarda da devletin kurulmasını zorunlu kılmıştır. Çünkü e, bu toplumsal düzeni sağlayacak güç devlettir. Dolayısıyla sorumuzun cevabı Adana'dır arkadaşlar.